Belki de Türkiye'nin en ön yargıyla yaklaşılan parfüm markasının kurucusu olarak konuşuyorum. Hatta belki de demenin anlamı yok yani, bu bir gerçek. Ya ileride de gelecekte de benden daha ön yargıyla yaklaşılan bir parfüm markası gelemez bu ülkeye. Bunun çeşitli sebepleri var biliyorum. Birincisi, belki birçok insanın imza parfümüne çöp dedik. Biraz abarttık. Çöp de değil ama yani kullanmayın diye sizin için dedik. Ama insanlar o parfüme sanki bir namus gibi, bir fanatik takım tutarmış gibi bağlandığı için benden nefret etmeye başladı. Çok normal. Bir diğeri de hani şöyle takım elbise giyip kravat papyon takıp merhabalar, bugünkü parfümümüz Bleu de Chanel. 2004 yılında Chanel'in 24. parfümü olarak piyasaya çıkmış diye konuşup size bir akademik ders veriyor gibi üst notalar alt notalardan bahsetmediğim için, ki biri size parfüm alanında akademik ders verecekse o kişi de ben olabilirim. Niye? Niye ben olabilirim? Çünkü ben zaten kozmetoloji alanında doktora, PhD yapan biriyim. Yani ben böyle bir akademik ders gibi anlatmıyorsam bir bildiğim vardır, değil mi? Niye? Çünkü parfüm duygudur. Parfümde amaç duyguyu vermektir size. Öyle üst notalar, alt notalar 5 para etmez. 5 para etmez. Önemli olan o duyguyu vermektir. O hissiyatı almaktır. Parfüm bir aşktır. Bir sevgidir. Onun o verdiği hissiyatı alamadıysanız zaten o parfümü niye sıkmışsınızdır? Benim amacım bu duyguyu vermek. Evet. Bu yüzden de benden nefret edenler oldu. Çok böyle profesör gibi konuşmadığımdan. Ama günün sonunda bu ön yargıları kırdık. Çünkü sample setimizle. Sample setimiz satışa çıktı ve ilk 24 saat içinde de tükendi. İlk 24 saat içinde tükenmesinin sebebi, yani niye ilk 2 saat içinde tükenmedi? Çünkü sitemiz çöktü. <laughs> Ideasoft pişmanlıktır. Ideasoft sitemiz çöktü. O yüzden ilk 24 saatte tükendi. Ve birçok insan denedi. Bana bir tonla mesaj geldi. Bunların belirli bir kısmını Instagram'da paylaştım. Bu videonun sonuna da ekleyeceğim Instagram kullanmayanlar için. Ama daha fazla yorum paylaşmayacağım, yeter. İnsanlara yeteri kadar gösterdim. Artık bundan fazla insanların gözüne sokmak itici olur. Ha, yine bana çok özgün, çok güzel tasvir edilmiş, bana duyguyu veren bir yorum gelir, ben onu da paylaşırım Instagram'da. Sıkıntı değil. Ama artık hani çok beğendim, üçünden de çok memnunum gibi yorumları paylaşmayacağım. Yeter artık, gördük. Ama siz bana yine atın, bu beni motive ediyor gerçekten. Bunun bana verdiği zevk, sizin benim parfümlerimi %99 oranında değil, %100 oranında beğenmenizin bana verdiği zevk gerçekten aramızda kalsın ama Uzun zamandır peşinde koştuğum bir kızla yaşadığım ateşli geceden daha çok zevk veriyor bana. Daha çok haz alıyorum. O yüzden siz bana yazmaya devam edin. Yorumları dediğim gibi sonra ekleyeceğim. İnsanlar özellikle Nemesis'ten ya da benim aksanımdan Nemezi bu parfüme bayılmış, çok özgün bulmuş. Kimileri Black Phantom'a benzetmiş. Çikolatadan dolayı belki şimdi benim de aklıma geldi biraz benzetebilir ama çok farklı parfümler. Kimileri Pegador'u çok beğendim. Ben senin anlatımında çok vanilyalı bir şey bekliyordum ama daha böyle pudralı, hafif tatlı bir şey olduğu için çok hoşuma gitti. Tam benlikmiş diyenler oldu. Çiçek hastaları zaten Narcissus'a bayıldı. Neyse, laf uzatmanın anlamı yok. Yorumları buraya ekliyorum. Siz de bu videonun yorumlarına kendi deneyimlerinizi yazabilirsiniz sample set hakkında. Dediğim gibi ya stok gelecek mi? Bunu soruyorsunuz. Stok gelecek ama şimdi ben size dersem ki bir ay içinde kesin gelecek. Yalan olur ama yetiştirmeye çalışıyorum. Bir aya yetiştirmeye çalışıyorum. 2 ay en geç, en geç 2 ay sonra bu video yayınlandıktan 2 ay sonra en geç stokta olacak. Daha önce de olabilir. Umarım başarabilirim ve sizleri bu muazzam kokularla buluşturabilirim.
Yavaş yavaş dinleyeceğim ama ilk izlenim Nemesis çok iyi demiş. 3 parfüm de inanılmaz gerçekçi, sentetiklik sıfır ve üçünü de beğenmiş anladığım kadarıyla. Hangisi daha güzel seçememiş hatta. Nemesis'in çok farklı olduğuna değinmişler. Narcissus'un de çiçek bahçesi olduğuna değinenler var. Kuruyuşlarını denemedim ama açılışındaki Nemesis'in açılışı özellikle o gerçekçi vanilyanın dikkat çekiciliğine değinilmiş. Atalay demiş ki Sezar'ın hakkı Sezar'a. Yani muhtemelen başta bu kadar iyi beklemiyordu ama hakkımı vermiş. Teşekkür ediyorum ona. Discovery Set Onur Karakuzu'nun eline ulaşmış ve Pegador'u gerçekten beğenmiş. IKE Nemesis'i favori olarak göstermiş. Pegador'un zengin hissettiğini söylemiş. Gökdeniz ellerime sağlık demiş. Afiyet olsun. Black Phantom'la Nemesis'i benzetmiş. Gariptir. Ben pek benzetemiyorum ama bunu benzetenler var. Nemesis'in en iyi olduğunu söylemişler. Pegador'u da çok beğenmişler. Vanilya olmasına rağmen boğuculuğun olmadığına değinmişler. Ama Nemesis için bir arkadaş da El Patron demiş. Yani bir patron kokusu demiş. Nemesis şu anlık iyi gidiyor. Narcissus'u başka bir parfüme benzetmişler. Adını şu an veremeyeceğim. Doruk uzun yazmış burada. Şimdi kısaca özetleyecek olursam Pegador Ferrari'ye binen bir erkek, oradan kadınlar herhalde dikkat çeker demiş. Şu an hızlı okuyorum. Siz onu durdurup okursunuz. Ahmet Emir yine beğenmiş. Buzu bir hava gördüm demiş. Herhalde Nemesis'ten görmüş onu. Emre fiyat <laughs> çok iyi demiş. Yani bu kaliteye bu fiyat uygun bile demiş. Adamsın Emre, sevgiler saygılar. Mehmet Sait de beğenmiş. Hepsini beğenmiş. Pegador'dan Uniso Rehab, Nemesis'ten Black Phantom vibe almış.
Arkadaşlarıyla birlikte en çok Pegador'u beğenmişler ama kız arkadaşı Narcissus'u beğenmiş. Dediğim gibi kızlar Narcissus'a hasta, size söylüyorum. Furkan Pegador'un koku kalitesini çok beğenmiş. Narcissus'u biraz feminen bulmuş ama Nemesis'i de o aydınlıkla başlayıp sonra karanlığa geçmesine değinmiş. Burak hepsini beğenmiş ama en sonunda Pegador'un Dry Down'una bayılmış. Bir arkadaşımız bağımlılık yaptı demiş. Gerçekten de Nemesis bağımlılık yapmış. Yine bir arkadaşımız Nemesis'i 50 mililitre <laughs> aldığına pişman olmuş. Ahmet teşekkür ederim. Başta ön yargıyla yaklaşmış ama sonra hakkımı vermiş. Adamsın Ahmet be! Devam ediyoruz. Oğuzhan 3 parfümü de çok beğenmiş. Bana teşekkür etmiş. Estağfurullah, ben teşekkür ederim. Nemesis'i inanılmaz bulmuş. Teşekkürler Oğuzhan. Yine bir Nemesis'e iltifat. Bunları şansa sıralaya koymuştum açıkçası. Ama Nemesis'ler baskın çıktı. Nemesis'i çok beğenmiş. Narcissus'u de cidden çok başarılı bulmuş. Nemesis'i en başta çok sevmemiş ama zaman geçtikçe burnuna bir güzel gelmeye başlamış. Demek ki karanlık halini daha çok beğenmiş. Miranda şok olmuş. Miranda değil, Miranda. Pegador sevgi emek gerektirir ve emekle buluşan her şey değerlidir demiş Veysel. Narcissus'u çiçek bahçesine, Nemesis'i de şeftalinin koyu bir tonuna benzetmiş. Cem Pegador'u favori olarak göstermiş. Yine Nemesis'i beğenen bir arkadaşlar var. Nemesis abi yok böyle bir koku. Gece boyu kızla film izledim, gözlerim çökmüş, yavaş yavaş güneşin kızılığı doğarken yataktan izliyorum. Kızılın tonlarını demiş Nemesis'i koklarken. Şimdi size turbo hızla 30 adet yorumu okudum. Yorumları şansa paylaşmıştım Instagram'dan. Instagram'da paylaştıklarımı tekrardan önünüze sundum. Daha fazla yorum paylaşmak istemiyorum çünkü birazcık görgüsüzlük olur. Tamam yaptık, evet başardık ama daha fazla gözünüze sokarsam itici hale gelebilir. Ama siz dediğim gibi bana yorumlarınızı yazmaya devam edin. Bu 30 yorum sadece yorumların 3'te 1'i kadarıydı. Hatta belki de 5'te 1'i kadarıydı. Çünkü 300 adet stok girmiştik. Hepsi ilk günden tükendi. Bana da 100-150 mesaj geldiğini söyleyebilirim. Birçoklarına cevap verdim. Cevap verdiklerim arasından da şunun garantisini veriyorum size. Hiç negatif yorum almadım. Sıfır. Zaten bunu yorumlarda da göreceksiniz. Yorumlara bekliyorum yorumlarınızı. Bana özelden de paylaşabilirsiniz. Dediğim gibi bundan sonra Instagram'a bir yorum paylaşacaksam şöyle özgün, yaratıcı tasvirleri paylaşacağım.